Ben seni unutmak için sevmedim. Gülmen ayrılık demekmiş bilmedim. Bekledim sabah akşam yollarını. Ölmek istedim, bir türlü olmadı. Aşk bu mu, hayat bu mu?
Baba tamam tamam. İşte böyle bir uyanmak arkadaşlar. Sabah yedide böyle bir uyanmak. Selam arkadaşlar. Bugün yazlıktayım. Annemlerin yazlığında Foça'dayım. Öyle çılgın bir hafta sonu olmayacak. Efendim partiler yapılmayacak. Biraz size bizimkilerin ve benim aslında annemlerle doğal hayatımı <laughs> paylaşayım istedim. Sabah altıda bir başkomutan edasıyla <laughs> annemin beni uyandırdığı. Anne niye yedide kalkıyoruz?
İşler güçler çok.
Gün zaten bütün gün bizim.
Ama sabahları daha serin oluyor, daha hoş oluyor.
<laughs> Daha hoş oluyor diye mi ben yedide kalkıyorum anne? Daha sonra saat yedide kahvaltı yapıldığı sofralar kurulur. Yani asla böyle bir kompleks yiyelim falan değil. Hep böyle uzun uzun sofralar kurulacak. Hep de saat yedide yapılacak. Sanki sekizde biri gelip buzdolabında eşyalarımızı, yiyeceklerimizi topluyormuş gibi bir <laughs> koşturmacayla. Aslında şey oluyordu böyle daha küçük yaşlarımda. Buradaki bu yazlıkçı hali beni birazcık bayıyordu ama garip bir şey. Böyle hani yıllar geçtikçe sanki nasıl diyeyim böyle bir nostaljik bir tat almaya falan başladım. Hayat değişiyor, her şey değişiyor, senin yaşamın değişiyor ama burada annem ve babam bu düzen hiç değişmiyor. Sanki böyle ne bileyim beni bir şekilde çocukluğuma bağlayan bir şey gibi. Ne olursa olsun hayatımda ne değişirse değişim, değişsin buraya geldiğim zaman her şey aynı ve çocuk yaşlarımda kaçtığım bu aynılık şu an bana açıkçası huzur veriyor. Şimdi annem kızmadan bahçeyi sulamaya gidiyorum. <laughs> Oradan bana ters ters bakıyor. Arkadaşlar bu arada kilo vermektir, forma girmektir. Yaz için böyle hayalleriniz varsa <laughs> bizim yazlığa beklerim. Annemin sizin için de çok güzel egzersiz planları vardır. Mesela bahçe sulamak. Günaydın baba.
Günaydın, good morning, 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 where are you going?
<laughs> Bunlar da sabah esprilerimiz. Ay çok sıcak ya. Hani denize gideceğiz değil mi? Hani yazlığın asıl sebebi olan...
Gideriz. Gideriz tabii, kahvaltı bitsin. Fasıl.
Tamam.
God bless you.
Ya yıllardır hep aynı konular konuşulsa da, babam hep aynı esprileri yapsa da, küçükken çok sıkılıyor olsam da şu an bu sofrayı hakikaten seviyorum.
Duydun mu bunu?
İyi ki varlar ya.
Şey, Koçtaş'tan şey almamız gerekiyordu. E, hortuma, süzgeç, yağmurlama sistemi lazım şeyler için, çiçekler için.
O ne ya? <laughs> Yağmurlama sistemi ne acaba? Ben onları yağmurluyorum şöyle şöyle tutup aslında.
Ay, zor oluyor benim sağ elim biraz problemli. Özleyecek.
Orkun'la babamı tanıştırdık. Çok komikti arkadaşlar. <laughs>
Kime anlatıyorsun?
Kameraya takipçilerime bak bak nasıl hiç hoşuna gitmiyor.
Ha.
Kime anlatıyorsun? Aşağıdan da bacağımı tırmalamaya başladı.
Tırmalamak değil canım. Bir şaplak.
Neyse tamam, ben Koçtaş'a gidiyorum ama senin kartınla giderim.
<laughs> Bu da güzel.
Annem görmeden hamakta birazcık enerji depolamaya karar verdim. Biraz daha çünkü yola çıkacağım bu çöl sıcağında. Eğer sizin de annenizin istekleri bitmiyorsa, eğer sizin de yazlıkçı hayatınız bizimki gibi <laughs> böyle merasimler eşliğinde geçiyorsa, sizin benim gibi yollara düşmenize gerek yok. Ben annem hemen istediği için gidiyorum. Ama Koçtaş'ın internet sitesinden linkini aşağı bırakırım. Bu merasimlerde ihtiyacınız olacak olan her şeyi alabilirsiniz. Siz böyle hamağınızda yatmaya devam ederken onlar ayağınıza geliverirler. Bahçe mobilyası, hamak, annemin istediği, onu çok mutlu eden o sulama sistemleri, ne ararsanız bir yazlık hayatının parçası olabilecek her şey Koçtaş'ta var. Uf, çok sıcak, ben şimdi yavaş yavaş yola çıkacağım. Geldim şimdi annemin istediği şu garip hortumları bulacağım. Bu arada annemlerin yanındayken yeniden teenage oluyorum resmen ve Orkun'la mesela buluşacağım zaman işte Koçtaş'a gidiyorum diyerek, efendim markete gidiyorum diyerek falan buluşuyoruz. Nerede hortumlar? Heh. Neyse ben görevimin başına dönüyorum. Hakan, ne haber? Ayrı kaldık.
İyi valla. Sanırsın iki ay.
<laughs> Olsun.
Bir buçuk gün.
Ailemin küçük kızı oldum yeniden. Bu arada babamla babamla tanıştılar.
Kısık sesle telefonla konuşuyor.
<laughs> Çok komikti. Babam Orkun'u bir kitledi arkadaşlar. Size bunu başka bir videoda anlatacağım. Sözüm olsun. <laughs>
Kaç kardeşsin? Üç. Kaç numarasın sen?
Her şey.
Bir.
<laughs> Neyse onu başka bir videoda anlatacağım. Şimdi tabii ki de buz kovası <laughs> hazırlayacağız. Buz çantası. Anne! Buz çantasına ne koyacağız? Kadın atom karınca ya. Hiç durmuyor. Ne koyalım?
Şişe, şişenin içine su, buzlu su, bardak, tabak.
Başka? Çünkü orada su yok. <laughs> Bir de hani plajda gizli gizli çıkarıp içmece.
Var mı?
Bu heyecanı seviyoruz arkadaşlar. Şşş diyor annem. <laughs> Bak bak bak, plastik bardaklara kadar ya. Şişeden de içmiyoruz asla. <laughs> Bak bu şişeyle ilgili benim şöyle bir anım var arkadaşlar. Yıllar önce böyle benim en yakın arkadaşlarımdan biri gelmişti bizim eve. Ben de hani şişeyi bardağa falan koymak, ve annem çok lady'dir. Ben de tam tersi. <laughs> Değil mi anne? Böyle gayet e, dolaptan süt şöyle içerim. Şişeyi böyle dikerim falan. Annem gördü bunu. Ki böyle şey yapıyordum, hani bunu açıp böyle gizlice şöyle içip annem o tarafta kalıyor, görmeden <laughs> kapatıyordu. Ve annem arkadaşıma şey diyor. Gözdeciğim, gören de annesi öğretmedi sanacak. <laughs> Annesi bana hala öğretemedi gerçi. Arkadaşlar, denize gidişimize hazır mısınız? Ya da taşınmak diyelim. Annemin ıslak havlu çantası, buz çantası, kuru havlu çantası, benim telefonumun durduğu çanta. Huu, bunda ne var anne? Sülalece gidiyor gibiyiz.
E, havlu, ikimizin havlusu.
Oh.
Gençsin yavrum, sen taşırsın, ne olacak? Ben altmış küsur yaşına gelmişim.
Duyuyor musunuz? <laughs> Gençsin, taşırsın diye diye. Neyse, taşıyacağım artık. Ne yapayım? Beyin kablolarım yanıyor. Beynim yanıyor anne.
Aç aç hemen. Çok öğlen sıcağı yavrum.
Ama çok fark etti. <laughs> Evet Allah. Annemle çılgın bir maceraya hazırsak.
Araba.
Annem araba hani kötü kullanıyor demeyeyim ama fazla dikkatli kullanıyor.
Dur. E yine kötü değil de gitmiyor bak, ileriye gidiyor göz.
Ee,
Siz geçin buyurun da. <laughs>
annemde sorun yok. Araba gitmiyor.
Gözde gel bas bunu.
Neye basacağım anne?
Geri vitese. Elimden dolayı basamıyorum çocuğum.
Tamam, ben bilmem ki geri vites. Heh.
Aa, öne gidiyor. Geçen gün de böyle yapamadım. Bak şöyle. Heh.
Tamam bastım, daha ne kadar basacağım?
Aa, öne.
Bence vites bozuk.
Hayır yavrum, yeni yaptırdım.
Geriye takıyoruz, öne basıyor.
Tüh, işte bunu. Geçen gün de böyle oldu. Şeyi çağırdım. Levent Bey'in oğlu geldi ya.
Gidemiyoruz. Burada buharlaşacağız.
Allah gitmiyor.
Şaka değil.
Şimdi Gözde bak. Şöyle yapıp.
Anneciğim tam olarak öyle yaptım zaten.
Dur.
Gitti mi? Gidiyor mu?
Yine öne gidiyor kör olası.
Bence araba bozuk.
Hayır, yeni yaptırdım yavrum. Hah, gidiyor, sus.
Ha. Karambole gidiyoruz vallahi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne haber?
Selam.
Sizi de çekeyim bari.
Dedim senin birikmiştir dedim şeylerin.
Bugün çarşambayı da unuttuk biz.
Ay keşke hatırlasaydık. Neyse
Ah,
İnanın ben.
görüşürüz. İyi bayramlar.
tamam, hoşça kalın. Size de.
Hadi hoşça kal. Bak bir şey gerektiğinde söyle.
Tamam, teşekkürler.
Tamam.
Ben bugün pazarı da unuttum Gözde.
Komşular tabii yazlığın bir başka <laughs> etkeni, vazgeçilmez. Geçen gün Orkun'la geldik. Nasıl bakıyorlar? Nasıl meraklı bakışlar.
Doğal seni seviyorlar Gözde.
E, beni seviyorlar da böyle bakmalarına gerek yok yani.
Kim baktı yavrum? Kimse yok.
Levent amca merhaba diyor, arkadan bana merhaba diyor ama merhaba diye böyle <laughs> Orkun'a bakıyor.
E bir tek o. <laughs> Olsun.
Kaplumbağa gibi çıkarmış kafayı.
Gözdeciğim geri dön.
Kapanış yapıyorum, kapanış. Kapıda rahatlayayım diyor.
Hangi televizyonda yayınlanacak bu program?
<laughs> Baba televizyon değil, YouTube. Babam hala beni televizyonda çalışıyor sanıyor zaman zaman.
YouTube ne demek lan?
Tezerlerle çılgın bir günün sonuna geldik <laughs> arkadaşlar. Bugüne kadar bu kadar çok video çektim. İnanın <laughs> hiçbirinde bu kadar yorulmadım. Kamerayı her açtığımda babam say cheese deyip gülümseyip poz verdi. Annem her seferinde saçım kötü deyip kamerayı kapattırıp saçını toplamaya kalktı falan. Ee, yani daha önce Orkun'la bir Marmaris'e gittiğimizde biliyorsunuz kuzularla, kaplumbağalarla bile vlog çekmişliğim, onları bile dize getirmişliğim var <laughs> ama anneme babamı <laughs> başaramadım, hakikaten zor. Ama hani bana diyorsunuz ya böyle bu enerjini neye borçlusun, sen ne olunca enerji doluyorum falan. Bu enerji bizde genetik galiba. Hatta mesela babamın hiç susmayışıyla annemin hiç durmayışının bir karışımı olmuşum. <laughs> Videoyu terastan kapatayım istiyorum. Böyle bir bayramdan bizim eve Saniye teyze, İbrahim amcaya bir gelmiş olun istedim. Bu da böyle bir vlog olsun istedim. Umarım onlarla tanıştığınızda memnun olmuşsunuzdur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.